Galatasaray ve Fenerbahçe, P F D K'ya sevk edildi. Galatasaray ve Fenerbahçe, Türkiye Kupası maçlarının ardından P F D K'ya sevk edildi. Öte yandan Gaziantep F K Teknik Direktörü Burak Yılmaz da sportmenliğe aykırı hareketleri ile hakareti ve tehdidi nedeniyle disipline gönderildi. Galatasaray ve Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası'nda taraftarların kötü tezahüratı nedeniyle P F D K'ya sevk edildi. Fethiyespor Galatasaray maçında saha olayları ve usulsüz seyirci alımı nedeniyle P F D K'ya sevk edildi. Gaziantep F K Teknik Direktörü Burak Yılmaz, hakeme tepkisi ve sportmenliğe aykırı hareket nedeniyle P F D K'ya sevk edildi. Galatasaray ve Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası gruplarının ikinci hafta maçlarında yaşanan ihlallerden dolayı Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na, P F D K, sevk edildi. Galatasaray ve Fenerbahçe P F D K'ya sevk edildi. T F F'den yapılan açıklamaya göre Galatasaray ve Fenerbahçe, taraftarların neden olduğu çirkin ve kötü tezahürattan dolayı disipline sevk edildi. Sarı Kırmızılılar Ziraat Türkiye Kupası ikinci hafta maçında Fethiyespor'u deplasmanda iki bir mağlup ederken, Fenerbahçe'de Beyoğlu Yeni Çarşı'yı deplasmanda bir sıfır yendi. Fethiyespor ise Galatasaray ile oynadıkları karşılaşmadaki saha olayları, merdiven boşluklarının boş bırakılmaması, usulsüz seyirci alınması ve talimatlara aykırı hareketi nedeniyle P F D K'ya sevk edilen bir başka kulüp oldu. Burak Yılmaz da sevk edilen bir diğer isim. Gaziantep F K Teknik Direktörü Burak Yılmaz, sportmenliğe aykırı hareketleri ile hakareti ve tehdidi nedeniyle disipline gönderildi. Burak Yılmaz, takımının Kocaelispor'u konuk ettiği maçın on beşinci dakikasında müsabakanın orta hakemi Burak Pakkan'a gösterdiği tepki ile gündeme gelmişti. Genç teknik adam, maçın on ikinci dakikasındaki V A R incelemesinin ardından Gaziantep F K'den Tayyip Talha Sanuç'a direkt kırmızı kart gösteren hakem Burak Pakkan'ın kararına çok sinirlenmiş, gösterdiği tepkinin ardından da kırmızı kart görmüştü. Gençler Birliği Teknik Direktörü Metin Diyadin de sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle disiplin kuruluna sevk edildi. Gaziantep F K futbolcusu Tayyip Talha Sanuç, Aliağa futbol oyuncusu Mustafa Saymak ve İstanbulsporlu Fahri Kerem Ay ise gerçekleştirdikleri kural dışı hareketler nedeniyle disipline gönderilen futbolcular oldular.